Dur dur oğlum dur. on bir Aralık Cumartesi dağ beslemesi ekstra canlar. Bugün karşımıza bir tane daha çıktı. Bakın memelerin haline bakın. Ama kısır. Kulağında küpesi var. Kısırlaştırmışlar. Geliyorum geliyorum. İçeride de var bir tane de. O bağlı. Havlayıp duruyor gel diye. Duydu sesimizi. <laughs> Siz belki kavga edersiniz. Seni önüne atalım biz.
Geleyim mi Elvan?
Ha yok. İçeride bağlı. Ay, ah kuzum ay ne kadar acıkmışsın sen ya. Ah kurban olurum şunun açlığına bak. Oh bol bol yiyeyim bugün. Geliyorum geliyorum. <laughs> Hadi gelin.
Tamam olur.
on bir Aralık Cumartesi üçüncü bölge dağ beslemesi. Gel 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 gel. Ay elimi ısırdın. Dur ısırıyorsun sen ama. Dur dur dur. Dur anneciğim durun. Ay Allah'ım. Güvenlik arkadaşa bir pakette mama bırakacağım. O hafta içi besleyecek. Dur şuraya dökeyim dur. Dur dur elimi kapıyorsunuz. Heh. Kavga istemiyorum sakın. Kavga etmeden güzel güzel yiyorsunuz. Tamam mı anne? He? Ay kurban olurum. Yok alıp alıp yerlere atmayın. Dur. Ah kurban olurum anne. Ölürüm ölürüm gelin. <laughs> Şunlara bakın. on bir Aralık Cumartesi üçüncü bölge dağ beslemesindeyiz. Koşuyorlar, geliyorlar. Arabayı tanıyorlar artık. Hadi gelin bakalım. Aa! on bir Aralık Cumartesi. Biz bir tane bebek görmüştük. Maalesef karşıdalarmış hepsi. Şuna bak. Küçücükler küçücükler, ben ne diyeyim.